Çanta geldi gene buraya.
Attı oraya gitti.
Bu kadın uğruna işi gücü de bıraktı. Saat kaç oldu bak, dükkan hala açılmadı. Gene ona gidiyor.
Bırak, ondan hayır yok artık. Nereye giderse gitsin.
Nereye gidiyor ki? Bu kadar para bıraktı.
Akşam abim Muharrem'i aradı.
Ya niye?
Bilmem. Lale'yi görsen bir atladı telefona. Abine aşık biliyor musun?
Hadi ya.
Sizin çantaları almaya gelmişti ya. O gün gördü. Bir daha tamam. Hayır yok bizim kızdan.
Bırak onu. Muharrem'le ne konuştular?
Ay bilmiyorum dedim ya. Aa.
Ya Mustafa nerede kaldı? Köşeye kadar gideceğim dedi. Dur bir arayayım şunu.
Dipfrizde köftem var. Çıkarayım yeriz sonra.
Alo Mustafa, neredesin ya?
Menekşe'ye gidiyorum.
Ne?
Yeter artık. Bu iş bugün bitecek.
Allah kahretsin ya. Kendi başına iş yapıyorsun ya. Dur ben de geliyorum, bekle.
Sen ayağıma dolanma artık.
Sus be sus, geliyorum. Neredesin?
Hiç rahatsız olma. Eğlenmene bak sen.
Aysel.
Efendim canım.
Araba lazım bana. Nerede araban?
Evin arkasında, köşede.
Anahtarı ver.
Ne oldu ayol?
Ya ver dedim, hasta etme adamı, işim çıktı.
Al ruhsatı da. Kötü bir şey mi?
Yok yok, ararım ben seni.
Ay merak ettim şimdi.
Ya tamam hadi çöz ya.
Dikkatli ol. Hay Allah.
Ne var?
Yola çıktım, geliyorum ben.
Zahmet etmeseydin.
Takside misin? Aysel'in arabasını aldım. Dur bir yerde gelip alayım seni.
Tamam. Tamam, bekliyorum seni, tamam. Usta, şu ileride durakta ineyim ben.
Tabii efendim.
Neresiymiş orası? Durağın adı ne? Durağın. Tamam bekle orada. Tamam.